Herkese merhaba. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Çünkü ben öyleyim. Neden mi? Çünkü bu kanalımızdaki ilk video. Ve umarım sonuncu video olmaz. Hadi gelin o zaman bakalım fit olmanın 3 ipucusu neymiş? Haydi başlayalım. İlk ipucu: elma sirkesi. Elma sirkesi hem vücudun iç organları için hem de yüzeysel yani derimiz için çok sağlıklı bir bileşen. Ama biz daha çok organ bakımından ilgiliyiz. Neden? Çünkü bizim amacımız daha çok güzellik değil, fit olmak. Peki nasıl oluyor da elma sirkesi bizi fit yapıyor? Elma sirkesini içtiğinizde sizin iştahınızı daha da azaltacaktır. Bu yüzden de daha az iştahınız olduğu için daha az gereksiz yiyecekler tüketeceksiniz. Aynı zamanda kan şekerinizi düzenleyecektir. Bu da daha fazla yağ yakabileceğiniz anlamına geliyor. Aynı zamanda hem mideniz hem de bağırsaklarınız için ayrıca bir şifa gibi kullanabilirsiniz. Ama tabii ki de eğer bir mide veya bağırsak rahatsızlığınız varsa kullanmadan önce doktorunuza danışmalısınız. Peki nasıl bunu kullanacağız? Araştırmacıların tavsiyesine göre sabah bir çay kaşığı elma sirkesi ile bir bardak suyu karıştırıp tüketebilirsiniz. Ama tabii ki de önce de boş mideye elma sirkesi tüketmeden önce doktorunuza danışmalısınız. Eğer herhangi bir sorunuz yoksa yağ yakmaya hazırsınız. İkinci ipucu. Saat 7'den sonra bir şey tüketmeyin, kalorisi olan. Bu metot gerçekten çok yararlı. Benim fit olma yolundaki kullandığım ilk metot buydu ve gerçekten de işe yaramıştı. Peki neden? Sadece saat 7'den sonra yemek yemeyerek yağ yakıyoruz. Sebebi şu. Saat 7'den sonra genelde insan iştahı kabarır ve gereksiz yiyecekleri tüketmeye yönelir. İlk nedeni bu. İkinci olarak eğer saat 7'den sonra bir şey yemezseniz kan şekeriniz olması gerekenden biraz daha aşağı olacaktır. Daha doğrusu olması gereken düzeyde olacaktır. Ve bu süreçte sizin yakacağınız enerji daha çok yağlardan gelmeye başlayacaktır. Ve son ipucumuz. Bu ipucu gerçekten de önem verilmesi gereken bir ipucu. Yemek yemeden önce HIIT kardiyo yapın. Peki neden yemek yemeden önce herhangi bir zaman olamaz mı? Olabilir ama bizim buradaki amacımız eğer yemek yemeden hemen önce kardiyo yaparsanız, çünkü yemek yemeden hemen önceki zaman sizin kan şekerinizin düşük olduğu, yani bedenin yağ yakmaya açık olduğu bir periyot. Ve bu süreçte siz eğer bedenden enerji üretmeye çalışırsanız bunlar yağlardan gelmeye başlayacaktır ve bu süreçte siz yağ yakacaksınız. Peki illa HIIT mi kardiyo yapacağız? Hayır tabii ki. Normal kardiyoda HIIT kardiyoda yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Tabii bir de aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Daha farklı ne içerikler görmek istiyorsanız onu da aşağıya yoruma bırakmayı unutmayın. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz.